TayfaCinayet'ten herkese merhaba. Assassin's Creed'in 6. bölümüyle devam ediyoruz. Burada şu şeyi açmamız lazım. Atlar için ahırı açmamız lazım. Şu herifleri yakalayabiliyoruz. Ve karşılığında para falan veriyorlar bize. Güzel yani. Beleşten para kazanıyoruz. Şunu alalım. Çıksın aradan. Şu görevi de yapalım yani. Hiç para harcamadan alabiliyoruz burayı. O yüzden alalım yani. Daha sonra bu bölüm biraz daha hızlı oynayacağım diye tahmin ediyorum. Yani amacım o açıkçası. Şimdi Nicolo'yu takip edelim. Bu yerleri büyük ihtimalle geçeceğim. Yani bırakmayacağım bu gezi yerlerini, adamı takip edeyim. Çünkü çok ağır gidiyorlar. Ve yani sıkıcı yerler açıkçası. Yani hızlı koşarak gitseler çok güzel sarar ama ağır ağır gidiyorlar. Yapacak bir şey yok.
You excel at opening wounds, Ezio. But can you also close them?
I intend to heal the sickness, not treat its symptoms.
Stop sparring with me.
Fine. Let us talk openly then. Rodrigo Borgia not have solved anything.
I am inclined to disagree.
Look at this city, the center of Borgia and Templar rule. Killing one man will not change things. We need to take away the source of their power.
Are you suggesting we appeal to the people?
Maybe.
Relying on the people is like building on the sand.
You are wrong. Our belief in humanity rests at the heart of the Assassin Brotherhood.
<laughs> He must be from your inner circle. Go, get back what he has stolen. I will wait at the Campidoglio. I am meeting a contact there.
Give me back my money!
Tamam ha. Gel lan şerefsize bak. Siz de tutsanız alan bir işe yarayın. Dur kaçma polis. Tamam abi ya. De bilgisayar sürünüyor ya. Gel sen buraya.
Get out of here before I regret sparing your life.
Şerefsiz. Senin ben ananı da sevmezdim diyeyim abi.
Sonra buraları alsak mı onları daha tam bilmiyorum. Yoksa görevi mi takip etsem? Görev nerede? Görevi ben mi göremiyorum? Ha, görev karşıdaymış. Dur, göreve giderken şuraları da alalım o arada bari.
Why would anyone carry on like that? Did you see where he went? I've lost sight of him. Oh well. Back.
Neyse bu adamı da aldık bari hiç yoktan. Şuraya da çıkalım. Ya da göreve devam edelim. Ben bu arada bir ara veririm. Bütün bu yerleri açarım. Ondan sonra şey yaparız. Şimdi uğraşmayayım ben bu şeylerle. Hadi gidelim bakalım. Kusura bakmayın, bir ara bir sessizlik orada oldu. O ara bir işim çıktı. Şu işareti de kaldırayım. Hop. Senin ben ağzına. Heh, bu kadar ya. Konuş bakalım şununla.
Did you liberate your money from our friend?
Yani.
I did.
A small.
Yapmasam gelmezdim.
They add up, and in time with work, we'll have a few dozen more.
And in time, Cesare's gaze will return to us, and will be broken again. Now, where is my contact, Vinicio? He should have already intercepted the letter.
Ne?
Follow me.
Acı. Bilmem kim almış şeyi. Hadi bakalım. Arkadan çok heyecanlı bir müzik geliyor. Son hız gidiyoruz ciddi ciddi. Yani yok ağlanacak boyutta gidiyoruz. Yok böyle bir şey. Hadi be abi ya. Öf, Machiavelli ya. Gözünü seveyim biraz sür şunu ya.
Niye bu kadar takılıyor bu ya? Arco di Tito. Nereden? Buradan mı? Hadi Machiavelli ya. Of.
Look at these facades masquerading as government. The Pope is very clever to keep this place in business. It fools your friends, the people, quite easily.
When did you become so cynical?
I merely describe the reality of Roma today. But all may not be lost. The good news is that we have allies.
He was attempting to steal official Vatican mail.
How much longer this will last?
Perdonatemi, signore. You must be mistaken.
Who are you working for, ladro?
I am working for no one.
Then no one will care what we do to you.
Şu attan dövüşmeyi hiç becerememişimdir ya. Mount and Blade'de de hiç dövüşemezdim ya şu hop. Heh, aferin be, en sonunda indirin. Gel lan. Ya gel buraya, sikerim seni ya.
Grazie.
Where is it?
The courier still has the letter.
Ezio, stop him! Find me at the Terme.
Gel lan. Oğlum bu ne lan, herkes kaçıyor. Ya gel şuraya, kaçma. Gel, yakaladım seni. Encoded Romulus letter aldık. Artık neyse. Acquire diyor. Sen yine mi kaçıyorsun? Kaçma lan. E-mail gelmiş. Bakarız ona sonra, neyse şimdilik bakmamıza gerek yok. Devam edelim. Kolezyumun içinden geçebiliyormuşuz oraya. Herhalde geçeriz tahmini olarak. Aa, burada. Hadi be. Neyse sonra gidecekmişiz. Salla ya. Durma burada işte. Heh, git. Bakalım. Haydi bakalım. Gidelim buradan. Gidelim buralardan aşksız. Buradan çıkarız biz ya. Heh. Yani nereye gittiğime dair hiçbir fikrim yok. Hadi be oğlum be.
Neyse, bence buraya giriyor olmamız lazım. Bence buraya girmeden ya da şunu yapalım. Ya da yapmadan bu bölümü burada bitirelim. Assassin's Creed Brotherhood'un devam etmesini istiyorsanız yani lütfen yorum atın. Yani yoksa belki de devam ettirmeyebilirim. Çok fazla dolaşma sahnesi oluyor. Açıkçası biraz sıkıcı oluyor o kısmı. O yüzden kesebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler.